Tarih yalnızca savaşların ve kralların yazgısı değildir. Tarih bazen bir taşın üstüne düşen gözyaşıdır. Bazen bir annenin kil çömleğe bastığı parmak izidir. Bazen de isimsiz bir sanatçının mermerde unuttuğu nefes. Ben kalemimi geçmişin tozlu raflarına değil, tarihin kalbine dokundurmak için aldım elime. Çünkü tarih sadece olanları değil, hissedilenleri de taşır. Ve sanat bu hissin en duru anlatımıdır. Bu satırlar unutanlara hatırlatmak, hatırlatanlara da yeniden hissettirmek için yazıldı. Her satırda bir çağın kokusu, bir yüzyılın soluğu, bir insanın suskunluğu var. Ben kalemimi bir fırça gibi kullandım. Zamanın tuvaline sevgiyle, merakla ve saygıyla dokundum. Belki bir iz bırakmam tarihin içinde. Ama bir kalbe dokunabilirsem işte o zaman yazmak zamanın ötesine geçer. Tarihin satır aralarında suskun bırakılmış sesler vardır. Onlar ne kraliçedir ne de komutan. Ama bir kumaşa renk, bir taşa hayat, bir nota dizisine ruh vermişlerdir. Kimileri onlara hiç yazmadı. Ama o kadınlar duvarlara resim çizdi. Çömlekler boyadı, lir çaldı, şiirler söyledi. Ve her dokunuşlarında yüzyıllar sonrasına ulaşacak bir iz bıraktılar. Antik çağın taş duvarları erkek resimleriyle dolu belki. Ama onların gölgesinde bir kadının ince ruhu var. Tarihin kenarına sıkıştırılmış bir parmak izi, bir gözyaşı, bir fısıltı. Antik Yunan bir kadın ressam vardı. Timarete. Babası ressamdı. O da fırçayı eline aldı. Kadın yapamaz denildi ama yaptı. Kresilas'ın çağdaşı olan Lala, o da ressam olarak anıldı. Adı birkaç antik kaynakta geçer ama eseri yoktur günümüzde. Çünkü zaman çoğu kez kadın sanatçıları değil, onların yokluğunu yazdı. Antik Mısır'da tapınak süslemelerini yapan kadın rahibeler, Roma'da mozaik ustası olan genç kızlar, hepsi birer sanatkardı. Ama adları ya birinin kızı olarak anıldı ya da hiç yazılmadı. Kadın doğası gereği sanatkardır. O doğurur, büyütür, kurar, dokur, bir çiçeği seramikle konuşturur, bir çocuğun bakışını taşa kazır. Ve çoğu zaman bir kadının yaptığı sanat yaşamak içindir. Anlamak, anlatmak ve bir iz bırakmak için. Antik çağda kadın sanatçılar yasakların içinden seslendiler. Fırçalarını sakladılar ama duygularını saklamadılar. Ve bu yüzden biz onları göremesek de hissederiz. Çünkü sanat görünmeyeni hissettirmek içindir.